Gelmelerini, hocalarıyla tanışmalarını ve bu, özellikle bu yüz yirmi burstan faydalanmalarını öneriyoruz. Bunun dışında milli sporcular, şehit gazi çocukları, öğretmen çocukları ve kampüsümüze yakın olan mahallede oturanlara verdiğimiz ek burslar mevcut. Ee, dediğim gibi çok geniş bir burs yelpazesi var. Özellikle bilinçli tercih yapan öğrenciler için tercih bursu kaçırılmaz bir fırsat.
Avantaj değil mi?
Onu özellikle bilinçli tercihle bundan faydalanmalarını öneriyorum.
Şimdi bilinçli tercih meselesi çok önemli. Biz bu programı yaparken özellikle gelen her konuğumuzun altını çizdiği noktalardan bir tanesi de bilinçli tercih yapmak.
Çok doğru.
İş biraz da meslek yüksekokulu olduğu zaman bilinçli tercih yapmak biraz daha önem kazanıyor zannediyorum.
Hı hı.
Siz de vurguladınız, çok önemli, sektörün çok önemli isimleri, çok önde gelen isimleriyle bir aradasınız ki zaman zaman e, çok fırsatlar olmuyor.
Hı hı.
Yani o insanları tanımak, ulaşmak ya da o ilişkiler zincirini kurabilmek adına.
Doğru.
Şimdi bilinçli bir tercih yaptığınız zaman staj yaptığınız alan dedik ki iş fırsatına dönüş, dönüşebiliyor. Bu noktada belki e, tercih edecek arkadaşlarımıza öneriler ya da bu fırsatları aslında e, ne şekilde kullanabileceklerine ilişkin sizin önerileriniz bence önemli olacaktır.
Yüzde yüz. Tabii. Şimdi öğrenci arkadaşlarımıza özellikle şunu söylemek istiyorum. Ee, tercih yaparken eş dost, işte şu mesleği yap, çok iyi iş imkanı var, orada okursun. İşte bunu oku, çok iyi maaşla işe alıyorlarmış. Bu şekilde tercih yapmak doğru değil. Ee, bir insanın alacağı maaş ya da başarılı olup olmadığı bir işi severek yapıp yapmadığıyla çok orantılı. Biz özellikle buna inanıyoruz. Ee, tercih yaparken öncelikle okul seçimine bakmak lazım. E, alana odaklı okullara bakmak lazım. İşte medya, iletişim, tasarım, teknoloji okuyacaksan ona göre odaklı bir okula ya da mühendislik okuyacaksan ona, hangi okul hangi bölümde iyiyse ona göre önce okulunu seçmek, sonra gidip bölüm hocalarıyla tek tek konuşmak, bölüm hocalarından bilgi almak. Şu an özellikle vakıf okullarında hangi vakıf okulunun kapısını çalarsanız çalın, herkes size bilgi vermek için şey yapacaktır. Aynı şekilde Plato'da herhangi bir bölümle ilgilenen bir hoca, öğrenci okulumuza geldiği zaman, geldi merhabalar ben şu bölümle ilgileniyorum, bu meslekle bilgi almak istiyorum dediği zaman biz ona her türlü konuda işte radyo televizyon sonun hocasıyla, işte grafik bölümü hocasıyla konuşup aslında onun grafik istemediğini, görsel iletişim istediğini ön plana çıkartabiliyoruz. İlle de hani doğru tercih demek çocuğun severek yapabileceği ve bununla mukabil ileride iş bulabileceği. Yani sevmeden yaptığın bir yerde iş bulsan da onun uzun vadeli pek bir faydası olmuyor maalesef.
Maalesef hem seviyorsanız hem de paranızı kazanıyorsanız ne kadar şanslısınız, değil mi?
Daha güzel. Zaten ona işlemiyoruz. İnsan hobisini yapmış oluyor o zaman da.
Aynen öyle. Peki gözlemleriniz itibariyle gerçekten ne kadar e, bilinçli tercihler yapılıyor? Ya da dediğiniz gibi bir süre sonra aslında gerçekten bunu istiyor muydum sorusu mu çok fazla sizin de kulağınıza geliyor?
Türkiye'de bilinçli Türkiye'de bilinçli tercih maalesef yüzde onu geçmez. Biraz acı bir rakam söyledim ama çünkü biz bunu en çok yaşıyoruz. İşte grafik bölümü okuyacağım ya da radyo televizyon okuyacağım. Tabii ki genelde bu seviyede Eğitim ücretlerini veliler karşıladığı için sen televizyoncu mu olacaksın, sen grafikçi mi olacaksın, işte sen internetçi mi olacaksın, geç sen başka bir bölüm oku denebiliyor. Bu öğrencinin tercihini etkiliyor. İşte bazı rehber hocalar sen onu okuma bunu oku diyor. Burada özellikle öğrenciler bölümün hocalarıyla ya da çevrelerinde o, o dallarda çalışan insanlarla sohbet ederek gerçekten ileride ne yapacağını anlaması lazım. Yani işte herkes bankacı, herkes mühendisin olmaması lazım.
Değil mi?
Şu, aynen öyle.
Bunu bir kez daha aktarmak gerekiyor zannediyorum, değil mi?
İşte ilgilendiğiniz bölümün uzmanıyla görüşmek özellikle bilinçli tercihte en kritik nokta.
Peki, e, şimdi yavaş yavaş da aslında sona geliyoruz. Belki hem Plato Meslek Yüksekokulu'na ilişkin bir kez daha altını çizmek istedikleriniz varsa, hem e, onların üstüne eklemek istedikleriniz varsa onları alalım.
Hı hı. Evet.
Yavaş yavaş toparlayalım.
Ee, dediğim gibi mesleki eğitimde Plato çok özel, odaklı. Her bölümde yok. Sadece sanat, tasarım, iletişim, teknoloji bölümlerine odaklı. Piyasayla iç içe. Bunun dışında bu sene Media Lab diye bir uygulama başlattık. Ee, görsel iletişim, grafik tasarım, halkla ilişkiler bölümü öğrencileri dışarıdaki piyasadaki şirketlere işler yapıyorlar. Bunların çok bilinen şirketlerde reklam filmleri çekiyorlar, broşür tasarımları yapıyorlar.
Eğitim devam ederken.
Aynen bir proje olarak, yani bir onların grafik tasarımda veya görsel iletişim projesi olarak piyasaya iş yapıyorlar. Hem piyasayı tanıyorlar, hem farklı iş olanakları açılıyor. Bu çok farklı bir deneyim. Bunun dışında yurt dışında lisans tamamlama ve İngilizce bölümlerdeki İngiliz diploması gerçekten önemli bir şans. Mesleki eğitimi sekiz ile götürmemiz, yani ille de İstanbul'a gelip ya da Ankara'ya gelip okumak zorunda olmamak, Trabzon'da, Bursa'da, Adana'da, Konya'da da İstanbul kalitesinde eğitim alabilme imkanını sunmak Plato'nun gene farklı bir imkanı. Dediğim gibi bunun dışında siz de bahsettiğiniz piyasadaki, yani hocaların iş dünyasıyla yakın ilişkisi olması hem staj imkanları hem geleceğe hazırlama anlamında akademiden daha uzak, özellikle iş dünyasına odaklı eğitim vermesi Plato'nun önemli avantajları. Daha detaylı hem doğru tercih hem de burs imkanları ile ilgili özellikle okula davet ediyorum öğrencilerimizi ve velilerimizi.
Gelmeleri çok daha etkili zannediyorum yani, evet.
Çok önemli çünkü bir halkla ilişkiler temsilcisiyle veya bir dışarıdan bir kişiyle konuşmaktansa bilfiil sana ders verecek, sana eğitim verecek hocayı görmek, onu yüz yüze onunla konuşmak çok daha başka. Özellikle gelip hocalarımızla tanışmaya, okulu görmeye, bu tarihi dokuyu hissetmeye özellikle davet ediyoruz öğrenci arkadaşlarımızı.
Ben gerçekten neyi yapmak istiyorum sorusunun cevabını da aslında bu ziyaretlerde biraz daha kolay alabiliyorlar galiba.
Aynen öyle. Çünkü branş bile değiştirebiliyorlar. Geldikleri zaman daha farklı bir şey görüyorlar.
Değil mi? Gördükleri zaman. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Peki, Plato Meslek Yüksek Okulu Müdür Vekili Sayın Tanay Evliya, çok teşekkür ediyoruz. Size de kolaylıklar dileyelim.
Ben çok teşekkür ederim.
Ve böylelikle sevgili izleyiciler programı noktalıyoruz. Mutlu bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.